Evet, şakak germe son zamanlarda daha sık böyle e, gündeme gelen, e, ondan sonra yüz estetiğin eksik kalmış konusu. Şimdi giderek daha çok hekim yapıyor. Çok da güzel yapıyorlar. Benim hoşuma gidiyor. E, şakak germe ilk önce nedir onu söyleyelim. Sonra ne iş yapıyor, ne işe yarıyor onu anlatalım. E, bakın kaşın şu üst kısmından yanak bölgesi arasında kalan şu bölgeye şakak deniyor. E, bunun gerilmesi, güzelleştirilmesi, yönünün değiştirilmesi ameliyatları şakak germe adı altında e, yapılıyor. Tabii yani hekimler bunu ticari olarak isim koy, koyabiliyorlar. E, koysunlar. E, eğleniyoruz bunlarla. Güzel oluyor. E, bir birçok yöntemle yapılabiliyor. E, genç hastalarda farklı yöntemler, e, biraz daha böyle olgun hastalarda daha farklı yöntemler e, yapılıyor. E, temel fark şu, genç hastalarda cildi çok germeye gerek olmadığı için e, kesiyi de mümkün mertebe ufak tutuyoruz. Yani saçın içinden yapılıyor bu. E, hatta laparoskopik bile yapılabilir. Yani böyle iki tane delikten, üç tane delikten bile yapılabilir. E, genç, diri şeylerde, e, yüzlerde, ciltlerde, bedenlerde. E, fakat eğer biraz böyle elinize kontrol edin, böyle biraz böyle cilt gevşekliğim var zaten benim, cildim fazla, işte yığıltılarım var diyorsanız ekstra olarak cildi de germek lazım. Onların izleri biraz daha uzun oluyor. Yine saçın içinde kalıyor ama yani biraz daha uzun oluyor. Çünkü cildi çıkarmamız gerekiyor. Yani fazla cildi çıkarmamız gerekiyor. Ee, şakak germenin e, şimdi ne olduğunu anlattık. Bir de ne işe yaradığını söyleyelim. Ee, şimdi göz kapağının e, şu dış kısmından itibaren burada olan bu kaş sarkmaları, göz kapağının böyle sarkmalarını ne yazık ki sadece göz kapağı estetiğiyle düzeltemiyoruz. Çünkü onun kesisi buraya kadar. Yani şurayı hiç ilgilendiren bir alan değil. Dolayısıyla yani bunun yukarı alınmasıyla yani göz hattınız da, göz kapağı estetiğiniz de daha iyi hale gelecektir. Eğer böyle bir probleminiz var ise biz mutlaka göz kapağı yaptıran hastalar mesela bunu yaptırın diyoruz. Ekleyin diyoruz. Sonucunu daha iyi alırsınız diye söylüyoruz. Tabii bunun dışında şakak bölgesinin gençleşmesi hakikaten gençlik algısında da çok önemli. Şimdi bir e, insana baktığınızda onun yaşlandığını aslında birkaç şeyden anlıyorsunuz. Tabii ki cildin aşağı doğru sarkması var ama şakak bölgesinde şöyle boşalması oluyor ve gevşemesi oluyor. İç bükey haline geliyor. E, bu şakak germeyle e, buralar biraz daha dolgunlaşıyor. E, onun da katkısı var. E, dolayısıyla daha çok popüler olmuş ve daha da çok popüler olacak bir yöntem. E, şakak germe. Seviyoruz.